2012'de bilim şenliği olarak başlayan 9. Türk Hava Yolları Science Expo bugün son günü ve 250 bin kişiyi ağırlayan, geleceğimizin teminatı olan yavrularımızın, gençlerimizin açıkçası yoğun ilgisiyle her geçen gün çığ gibi büyüyen çok güzel bir organizasyona dönüştü. Daha yüksek katma değerli ihracat için, daha yüksek teknoloji için, ülkemizin daha güzel yarınları için ben bu organizasyonu çok önemsiyorum. Ülkemiz muhakkak surette uzayla ve havacılıkla alakalı çok önemli hedefleri var ama Bursa özelinde de biz bunun altını doldurmak, daha güzel şeyler imza atmak için çok heyecanlıyız, çok gayretliyiz ve bunun teminatı da 9. Science Expo'dur. GUHEM'dir, Bilim Teknoloji Merkezi'dir diyorum. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.